3, 2, 1 diye sayıyorsun herkese. Bize niye öyle un dos tres diye sayama bana?
3, 2, 1, kayıt.
Evet sevgili arkadaşlar, Kuru Sıkı Sohbetler'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir mitolojik hikayeyle tekrardan birlikteyiz. Bugün sizlere tanrıların tanrısı Zeus hakkında bahsetmek istiyorum. Zeus kimdir? Nasıl tanrıların tanrısı oldu? Hangi yollardan geçti? Neler yaptı?
Maşallah hocam.
Teşekkür ederim canım. Şimdi arkadaşlar her şey kaosla başladı. İlk önce kaos vardı. Yani ortalık birbirine girmişti. Toz dumandı. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Çocuğu buradan bakkala gönderiyorsun abi ekmek al diye. Bakkalın kendisi elinde bir şişe sütle geliyor. Ne oldu kardeşim benim çocuk diyorsun. O artık bakkal senin çocuğun değil diyor. Şişeyi oraya bırakıyor. Kanatlarını açıyor. Pencereden uçup gidiyor. Yani hiçbir şeyi öngöremiyorsun. Tam bir kaos. Neyin ne olacağı belli değil.
Nerede oluyor bu olaylar? Yunan mitolojisi.
Olimpos'ta oluyor abi.
Olimpos.
Daha doğrusu Olimpos dağı da yok şu anda, pardon. Boşlukta oluyor. Kaos var.
Void.
Yani bunu şey gibi düşün. Hani evren gaz ve toz bulutuydu ya ilk başta.
T.
O aşamadayız şu anda.
Aa.
Tamam mı? Gaz ve toz bulutu. Kaos var. Kaostan Gaia dünyaya geliyor. Gaia bildiğimiz toprak ana ve üretken bir varlık. Gaia kendi kendine iki tane oğul dünyaya getiriyor. Babaya ihtiyaç duymadan. Düşün ki ne kadar üretken, ne kadar hormonlar tavan yapmış. İki tane erkek çocuk dünyaya getiriyor. Mitoz bölümü gibi böyle. İki tane erkek çocuk dünyaya getiriyor. Daha sonra bu erkek çocuklardan bir tanesi Uranos'la Gaia diyor ki benden bu kadar diyor. Uranos'la birlikte oluyor ve kendi çocuğundan 12 tane titan, devler, yaratıklar, acayip acayip varlıklar dünyaya getiriyor. Uranos geliyor, bu çocukları görüyor. Özellikle bu devleri ve acayip yaratıkları gördükten sonra Hekadonkeylerle Kikloplar dünyaya geliyor. Abi bu Hekadonkeyler 100 kolu 50 kafası olan varlıklar. Kikloplar da alnının tam ortasına tek gözü olan acayip dev varlıklar. Uranos bunları görünce ulan diyor Allah belasını versin, evlat olsa sevilmez, ne bunlar böyle diyor, sen nasıl bir kadınsın diyor, lütfen bırak ben bunlarla diyor yaşayamam diyor, ben istemiyorum bu çocukları, götür çocuk esirgeme kurumuna mı veriyorsun, sokağa mı atıyorsun, ne yaparsa yapma bunları ben görmeyeceğim diyor. Bir de 12 tane titanı var bunun tabii ekstra çocuklar arasında. Diyor ki ya yapma etme olur mu, onlar bizim çocuklarımız, bağrımıza basacağız falan filan. Onlar da baba baba diye bağırıyorlar. Eh diyor, lanet olası pislik diyor. Tekmeliyor bunları, atıyor gönderiyor bir taraflara. Gaia bu duruma çok bozuluyor. Diyor ki hayır olmaz diyor falan filan derken Uranos bu çocuklardan nefret ediyor, tiksiniyor. Sen ne biçim çocuk dünyaya getirdin diyor. Oradan diyor ki akraba evliliği kesinlikle iyi bir şey değil. Akraba evliliğinin böyle acayip sonuçları var ama elden de gelir bir şey yok. Ortada bir kadın bir adam falan. Diyor ki bunlar diyor geri girsinler diyor. Nereye girsinler diyor. Gaia diyor nereden çıktılarsa oraya girsinler diyor. Olur mu öyle şey diyor. Ben anlamam diyor. Uranos çocukları Gaia'ya geri kaktırıyor.
Gaia'nın karnı geri şişiyor. Doğmuş çocuklarıyla birlikte böyle kadın doğuramıyor çocukları çünkü Uranos onları geri tepiyor. Acı, feryat, figan, sancılar, mancılar, ev işleriyle uğraşıyor. Bir de karnında 12 tane titan, 2-3 tane öyle devler bilmem neler. Anne acıktık anne bilmem ne. Kadın çıldıracak. Ne yapayım ne yapayım diyor. Tabii Gaia üretken bir karakter olduğu için İran'ın uranyum zenginleştirme olayı gibi bu gizliden gizliye akçelik üretiyor abi. Gizliden gizliye akçelik üretiyor. Bu akçelikten de bir tırpan yapıyor. Yaptığı bu tırpanla diyor ki bu Uranos'un icabına bakacak bir baba yiğit çocuğa ihtiyacım var diyor. Şimdi kurcalıyor içeride. Kim yapar bunu, kim yapar? İşte tek gözlü canavarlara bakıyor, devlere bakıyor, çocuklarına. Hepsi tırsıyor babasından. Kimse şey yapamıyor. Bunların arasında Kronos var bir tane. Kronos diyor ki
Hayırlı evlat Kronos'u bulduk.
anacım diyor dur ben bu işi halledeceğim diyor. Tamam diyor Kronos bak diyor sen bu tırpanı al akçelikten yaptım. Bu her şeyi yok etme gücüne sahip bir tırpan diyor. Bununla diyor babanın diyor icabına bak diyor. O da tamam diyor ama şimdi o da genç delikanlı ama bir içinde bir ateş var. Bir, o heyecanın da etkisi var şimdi. Çok böyle fevri hareketleri var yani, tamam mı? Akşam oluyor işte Uranos geliyor Gaia ile birlikte olacak. Tam o esnada arka tarafta 2-3 tane de bira içmiş bizim şey.
Kronos.
Kronos'u 2-3 de bira içmiş hani şeyimi toparlayayım diye. Uranos'u görür görmez babasını gözünü kapatıyor. Hiç o soğukkanlılık moğukkanlılık gidiyor. Başlıyor sallamaya tırpanı. Senin diyor lanet herif diyor icabına bakın ne oluyor lan falan filan diyor. Şak diye bu bizim Uranos'un hayalarını alıveriyor.
Ana.
Am diyor Uranos yıkılıyor yere. Ne yaptın diyor. Vura vura oraya mı vurdun diyor bilmem ne falan filan. Ondan sonra Uranos'un içindeki bütün kardeşlerini çıkarıyor. Ama Gaia Kronos'a diyor ki bak oğlum diyor bu işi yapacaksın ya diyor kardeşlerini kurtar diyor. Hani bunlardan diyor babanın yaptığı gibi onlara yabancılaşma, iteleme, ötekileştirme diyor bunları. O da tamam diyor öyle bir şey yapmayacağım diyor. Abi seçim öncesi vaatlerde bulunan belediye başkanının bir gün sonra ters dönmesi gibi aynı. Kronos bir anda kardeşlerini tanımıyor. Bunlar ne diyor? Bunların tip ne diyor? Şuna bak diyor ortada bir tane gözü var diyor. Anam diyor onun kaç tane kolu var kaç tane kafası var diyor. Bunları diyor burada istemiyorum ben diyor. Gaia diyor nasıl olur oğlum diyor istemiyorum. Yani sen bunlar hani konuşmuştuk etmiştik tırpanı verdin falan. Hayır diyor ben istemiyorum. Bundan sonra bu evrenin kainatın diyor kralı benim diyor. Bunlar diyor gidecek Tartarus'ta yatsınlar gebersinler orada diyor. Bunları zincire vuruyor. 12 tane titanı çıkarıyor ama. O titanlar bunun adamları. Onlarla bunları diyor vuruyor zincire. Bunları diyor bir daha gözüm görmeyecek diyor. Gaia bu olaya çok bozuluyor ama diyor ki bak diyor babanın başına gelen tarih tekerrür eder senin de başına gelecek diyor. Ben diyor bu son sözümdür diyor gidiyorum. Ya defol git karı diyor seninle uğraşamam ben diyor. Ondan sonra yaşamaya devam ediyor. Daha sonra bu işte bir eş buluyor kendine neyse takılıyor falan filan. Çocukları olmaya başlıyor ama çocukları olunca annesinin kehaneti bunun aklına geliyor. Ya diyor ne yapacağım ben diyor. Şimdi bunun dediği şey doğru olabilir diyor. Benim çocuklarımdan bir tanesi tekrardan bana aynı şeyi yapabilir diyor. Ne yapayım ne yapayım diyor. Kronos her doğan çocuğunu Yutuyor. Hades'i yutuyor. İşte Poseidon'u yutuyor.
Poseidon'u, Zeus'u.
Herkesi yutuyor abi. Bu herkesi yutunca bu sefer Kronos'un eşi duruma bilenmeye başlıyor. Diyor ki bu olmaz diyor, böyle bir şey çocuklarımın acısıyla yaşayamıyorum ben diyor. Kaynanasından yardım istiyor. Kaynanası da diyor ki bak diyor son doğan çocuğun, yine bu hamile tabii bu arada Zeus da hamile. Diyor ki bak oğlun doğmadan önce diyor bir mağara var yukarılarda bir yerde, oraya gel diyor. Çocuğun doğumunu orada yapalım diyor. Doğduğunun sesini duymasın diyor. Onu diyor perilerle bilmem nelerle saklayalım diyor. Sen de diyor bir kundağa diyor bir taş sar. O taşı yutmaya geldiği zaman taşı ver, onu yutsun diyor. Defolsun gitsin senin herif diyor. Tamam olur diyor. Doğumu yapıyor. Bu çocuğu saklıyorlar sessiz bir şekilde kalsın diye. Bir taşa sarıyorlar kundağa. İşte yeni çocuğun bu diyor. O da hadi hiç bakma hop diyor, yutuyor, oh diyor bundan da kurtuldum gidiyor. Aradan zaman geçiyor tabii bunlar ama Zeus el bebek gül bebek tek çocuk ya. İşte keçi sütleriyle besliyorlar, bebalaklar bilmem neler, böyle gırla gidiyor çocuk, böyle sağlam cevval bir şeye dönüşmeye başlıyor. Zaman geçiyor, iyice böyle büyüyor. O arada annesi diyor ki bak oğlum diyor sen diyor kardeşlerini kurtarmalısın diyor. Sen tanrıların tanrısı olabilecek güce sahip bir çocuksun. Biz sana iyi baktık, eğittik, okuttuk falan filan diyor.
Bütün yatırımımı sana yaptım diyor yani.
Aynen yani diğerleri olmayınca haliyle hepsini sen yaptın.
Benim biletim sende diyor yani.
Aynen öyle abi. Diyor ki büyüdüğün zaman bu iş diyor sende diyor. Kardeşlerini kurtarmanı istiyorum diyor. O da tamam diyor ama diyor nasıl yapacağım, nasıl yapacağım. Bir gün geziyor. O aralarda Harvard'da yüksek lisansını yapmış Metis diye bir hatun var. Çok da güzel bir hatun. Aşırı zeki yani. Hem zeki hem güzel. Çok acayiptir. İkisi aynı anda tek bir hatunda buluşmuş. Bu diyor ki Metis'le dolaşırken hatundan da çok hoşlanıyor. Hatuna yürüyecek ama nasıl yürüyecek bilmiyor. Duygusal takılmak istiyor. Bir anda kardeşleri aklına ya diyor Metis diyor benim diyor kardeşlerimin diyor durumları çok canımı yakıyor diyor. Babamın karnındalar diyor. Babam hepsini yuttu diyor. Onları oradan çıkarmak istiyorum ama diyor ne yapayım diyor. Hiç elimden bir şey gelmiyor. Ben hani duygusal yaklaşıyor ki Metis'in gönlünü alsın. Metis de kimya bitirmiş anasını satayım, her şeyi biliyor. Hemen hop oradan iki ot deve bilmem nesi ıvırı zıvırı topluyor. Karıştırıyor. Al diyor bunu içir babana diyor. Adamın midesi kalksın diyor. Kardeş mardeş ne varsa hepsini döker diyor. Niye bu kadar abartıyorsun ki? He öyle mi diyor. Elinde ilaçla kalıyor şimdi geride basamayacak haliyle. İyi madem diyor, gidiyor annesi diyor. Anne diyor Metis bana bunu verdi. <laughs> Oğlum diyor o ne diyor. İşte bununla diyor çocukları kardeşlerimi kurtarabilirmişiz diyor. Tamam diyor hadi yapalım diyor. Ne yapacağız? Akşam babası geliyor işte her zaman içtiği bir içkisi var. Onun için onu dolduruyorlar abi. Adam içiyor onu. Tabi bu arada Zeus'u görmüyor. Annesi yapıyor bunu. Zeus'un varlığından haberi yok babasının. Karnında sanıyor onu. Adam bu diyor bana bir şeyler oldu bre diye bir kusuyor orta yere. Bütün kardeşler çıkıyor abi. Kardeşler taşı da görüyordu. Bu ne lan diyor. Ulan diyor bu kundak sarılı. Hani ulan siz diyor çocuğumu benden kaçırdınız. O arada Zeus çıkıyor. Aa diyor nasıl kaçırdık diyor. Hemen diyor kardeşlerini çekiyor kenarına. Kronos diyor ki bu iş burada bitmez diyor. Ben diyor bu tahtı diyor sana öyle bedavadan vermem diyor. Savaş başlatıyorum ulan diyor. Tamam diyor başlayalım diyor. Bu alıyor kardeşlerinin yanına Poseidon'u, Hades'i, Ares'i falan.
Hep beraber Kronos'un 12 tane titanı var. Titanlarla birlikte başlıyorlar savaşmaya. Bir tarafta tanrılar, bir tarafta titanlar. Titanların başında da Atlas var. Kronos diyor ki beni diyor uğraştırma sen diyor bunlara işte komutanlık yap diyor. Bunlar savaşıyorlar işte onlara göre 10 yıl 20 yıl sürüyor ama bu tanrı takvimi bile bizimki aynı olmadığı için aslında yüzlerce yıl sürüyor bu savaş. Kimsenin yorulduğu yok abi, kafa göz patlatıyorlar ama hiçbir şey değişmiyor. En sonunda Zeus geliyor işte oturuyor bir kenara. Anne diyor bu iş nereye kadar gidecek ya diyor. Biz vuruyoruz onlar vuruyor. Biz vuruyoruz. Kimseye bir şey olduğu yok yani diyor.
<laughs> Savaştayken biraz ya ana ya Allah olmuyor ya.
<laughs> Hani biz nerede hata yaptık diyor yani.
Tekrar geri dönüyor sonra.
O da diyor ki bak evlat diyor bu savaşın diyor seyrini değiştirecek bir gerçek var diyor. Ne var diyor. Tartarus'ta diyor senin aslında amcaların dayıların orada yatıyor diyor. Onlar diyor işte tek gözlüler, 50 kafalı, 100 kollu.
Tek göz Recai.
Tabii tabii neler neler var orada diyor. Eğer diyor onları oradan zindanlardan kurtarıp kendi tarafına çekebilirsen diyor bu savaşı sen kazanırsın diyor. Aa diyor gerçekten öyle benim amcalarım falan mı varmış diyor ya. Tamam diyor gideyim hemen diyor. Gidiyor abi tabii Tartarus'un kapısında da bir ejderha var böyle yılan saçlı bir şey. Kapıda o bekliyor. Kimse gelmesin gitmesin diye. Zeus diyor hiç dert etmeyin diyor ben bunun icabına bakarım diyor. Hayt huyt iki asılıyor bir yapıştırıyor abi. O arada bir iki Cüneyt Arkın filmi seyretmiş herhalde. Uçan tekmeler şunlar bunlar abi seriyor arkadaşı yere. Giriyor içeriye bakıyor zincirlenmiş böyle acayip acayip tövbe bismillah yani acayip tipler böyle. Gidiyor diyor ki ya amcacım dayıcım diyor ve ellerini öpüyor falan. Ondan sonra bunların zincirlerini açıyor. Sen kimsin?
O elleri öpmekle de bitmez ki. 50 el 50 kafa olan adam.
Aynen öyle. Bir de ondan 3 tane 5 tane var. Diyor ki işte ben diyor Zeus diyor geldim diyor. Babamın size yaptıklarını da duydum diyor. Çok kötü yapmış diyor. Tamam evlat diyorlar biz seni çok sevdik diyorlar. Hatta o arkadakiler kim diyorlar ya onlar benim kardeşlerim işte. O ne kadar büyümüşler lan sen sünnet oldun mu lan falan böyle, böyle acayip acayip şakalar yapmışlar. Arkasından bunlar çok seviniyor, çok mutlu oluyor ama yıllarca orada zincirlenmiş bir vaziyette kaldıkları için de çok bilenmişler yani. Zeus diyor sen bize söyle kime girişeceğiz diyor. Adam göster bize diyor tamam mı? Tamam diyor çıkacağız yukarı ben size göstereceğim. Abi bunları yukarıya çıkarıyor. Bunlar var ya gevuradalar gibi bir girişiyorlar Titanlara. Yani insan gibi dövmüyorlar. Sanki böyle bir otobüs seyahat ajantasının şoförüne <laughs> ters yapmışsın gibi. Yani adamı böyle abi <laughs> neler?
O kadar mı ya? Abartmıyorsun inşallah.
Öyle bir dövüyorlar ki İşin sonunda Titanlar <laughs> pantolonları üstünde donları yok altında. O şekilde dövmüşler. Herifler kaçacak yer arıyorlar. Böyle kafalarına yumruklar, kayaları alıp alıp üstüne üstüne basmalar. Alttan kaçıyor, üstten tutuyor. Orasından yakalıyor, burasından yakalıyor. Bunları var ya Tartarus'a kadar döve döve götürüyorlar. Neyse abi bunlar en sonunda diyorlar ki bunlar yeter abi biz yıldık, bizi daha fazla dövmeyin yani. Bizim dövülecek bir yerimiz kalmadı. Biz nereye zincire vuruyorsanız vurun diyorlar.
Onlar da tamam diyor. Bunları zincire vuruyorlar Titanları. Arkasından Zeus yukarıya çıkıyor. Atlas ortada bekliyor tabii. Bunların komutanıydı ya. Ulan Atlas diyor. Sana diyor çok başka bir ceza düşünüyorum diyor. Ne yapacaksın diyor. Sen diyor bundan sonra gök kubbeyi ömrünün sonuna kadar tutacaksın diyor. Yani sonsuza kadar gök kubbeyi taşıma cezası veriyorum sana diyor. Bunu yaptığı zaman Uranus'la Gaia asla bir daha bir araya gelemiyorlar. Gelemedikleri için de Titanlar dünyaya gelemiyor. Titanların doğmasını engellemiş oluyor. Bu iki tanrının bir araya gelmesini engelleyerek.
Hmm.
Burada arkadaşlar Uranos aslında gökyüzü, Gaia yeryüzü, toprak ana, Kronos da zaman. Onları temsil ediyor bu figürler. Bu olay bittikten sonra Zeus tahtına oturuyor. Tanrıların tanrısı herkese adalet dağıtıyor o dönemde.
Baba ne oldu?
Kronos'a ne oldu?
Kronos zaman olarak kalıyor ama yenilmiş olduğu için gardı düşmüş oluyor. Kardeşleri ortaya çıkmış oluyor. Taht artık Zeus'un olmuş oluyor. Titanlar da yakalandığı için Kronos'un bir gücü kalmamış oluyor. Tek başına kalmış oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Zeus da kolay Zeus olmadı. Ciddi savaşlar verdi. Bir başka mitolojik hikayemizde tekrardan sizlerle birlikte olmak dileğiyle KURUSIKI Sohbetler'den hepinize hoşçakalın. Tın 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 tırın tırırın tın tırırın tın.